Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Arkadaşlar ne zaman babam elimi kalırsa her zaman böyle olurum, bilirsiniz videolarda.
Dövüyorum ben onu çünkü.
Arkadaşlar bugün hep beraber dev slime yapacağız bu kadar.
Ya dev demeyelim çünkü biz ilk defa yapıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ağzınızdan çıkan her şeye çok dikkat edin.
Evet, bence de.
Dövüyorum dedim. Şimdi gerçekten Maya'yı dövdüğünü zannedecekler.
Ya hayır tabii ki dövmüyorum canım. Dalga geç. Ben, ben dövüyorum çünkü falan deyince ciddi olmadığımı anlar herhalde.
Ha, yani ama
Şimdi
bilemiyorum artık. Ben yorumluyorum. <laughs> Bence anlamayan <laughs> anlamıyor yani.
anlamayanlara ben cevabını veririm.
Ha, peki.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada.
Bir dakika dur, hemen konuya girme.
Ama niye?
Ne zamandır bekliyorlar biliyor musunuz slime bizden?
Bir saniye. Çünkü slime'ı çok istediniz.
<laughs>
Slime'ı o kadar çok yapan oldu ki biz dedik ki ya herkes slime yaptı. Biz artık yapmasak mı acaba? Ama ondan sonra dedik ki ya yapalım yani biz de yapmak da istiyorduk aslında. Ee, ilk defa deneyeceğiz. Ee, ne çıkacak yine bilmiyoruz. Önceden yapmadık hiç. Her zaman olduğu gibi. Ondan sonra bizi deneylerle ilgili ben bunu yazdım, söylemiştim. En son karayılan deneyinde. Biz biliyorsunuz denemiyoruz, o yüzden bazen olmuyor diye. Çocuğun biri şey de yazmış. Aslında önceden deneseniz daha iyi olabilir <laughs> diye yazmış.
Kesin ondandır, kesin ondandır.
Haklı.
Neyse biz denemiyoruz. O yüzden şimdi bunu da tamam sen anlatacaksın da bir tane e, araştırdık.
Ben, ben sanırım.
Fluffy böyle yumuşak bir değişik bir slime e, bulduk.
Köpük.
Bir de e, bir önceki şeyde önceki e, kayıtta da söylediğim gibi satın alırken malzemeleri boraks kullanmak istemiyoruz. Hani
Çünkü arkadaşlar boraks pek güzel bir madde değil.
e yani sağlıksız diyenler var, problem yaratıyor tabii, zehirli diyenler var.
Evet. Zehirli diyenler var.
Hani çok kullanırsan herhalde zararı olur ama olsun.
Evet.
Boraksız bir yöntem varsa falan.
Arkadaşım hastalandı falan.
Kim varsa lan diye?
Aa, Nilce'nin bir arkadaşı var. Yan komşusu Nilce'nin gözünün önünde hastalanmış.
Boraksla slime yaptı diye mi?
Evet, ondan bir gün sonra hastalanmış boraks yüzünden.
Ya şimdi onun ondan olup olmadığını bilemeyiz şimdi. Yani emin olmadığımız bir şey söylemeyelim buradan ama sonuçta biz e, olabildiği kadar e, şey kalmıyor.
Tamam.
Hayrola kaşındın mı?
Mayacığım. <laughs> Yemek yaptığımız e, tahta kaşıkları.
Bak ayılar ayılar e, şeyde kaşınır biliyorsun.
<laughs>
Ağaçlara sırtını kaşınır. İstiyorsan ağaç getireyim sana bir tane. Hadi evet anlat bakalım ne yapacağız şimdi?
Şimdi arkadaşlar bizim burada dört tane. Bir,
Kaç tane kullanacağımızı bilmiyoruz ama bakalım.
üç,
İşte ekleye ekleye.
Ekle ekle yapacağız.
Dört tane jilet köpük jelimiz, köpük şeyimiz var. Yani tıraş köpüğü.
Tutkal.
Üç tane tutkal.
Olmazsa olmaz. Bir tanesi simli bunlardan. Hangisi simli ya? Bir dakika.
Bu simli.
Ha bak bu sim, bu simli bak simler var burada.
Ha.
Öyle simli olsun dedik. Bir de lens suyu. Bu da aktivatör olarak çalışıyormuş.
Ve arkadaşlar sarı renkte yapacağız.
Bakalım olacaklar mı?
O yüzden sarı gıda boyasını yapacağız.
Evet, sarı olsun dedik. Bakalım. Şimdi bundan bence önce bir iki tanesini dökelim. Bakalım ne kadar yeri olacak.
Onu ben dökeyim, bunu da sen dök.
Ha, bu, bu tamam peki. Bu simli olan.
Simliyi en son ekleyelim bence.
Ha,
Hadi bakalım. Herkes boşalttı.
ha, makas lazım.
Sıra bizde.
Ha, bu böyle açılıyor mu acaba?
Bak dönüyordur onlar ya.
Evet.
Ay ben açamadım be.
Evet. Ah,
Haydi bakalım.
Açtım, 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 açtım.
simliyi sen dök bence. Hayda bre. Hadi bakalım. <laughs> Sese bak.
Mayacığım lütfen çok dikkatli. Heh, üstüne başına dikkat hayatım.
<laughs> Bu ses çok kötü.
Şaka yapıyorsun. Akşam akşam harika. <laughs>
Ay çok güzel. Maya çok ayıp ama yanımda yani bunu yapman çok ayıp.
Babacığım sen yapar mısın benimkini? Ben biraz zor yapıyorum. O kadar kas yapıyorum, olmuyor.
Tamam yapmışsın.
O yer, o yerleri yalatırım size ha. Yere tutkal gelmesin.
Evet, yere gelmesin.
Burada yerlerden yemek yiyen bir çocuk var evde, ona göre.
Neyse sileriz yine de. Ay, evet, ona dikkat etmemiz lazım Maya. Ama sıçrayacaktır. Tamam ver bakayım onu.
Simliyi biraz daha sıkabilir miyim?
O bitti gibi.
Yetecek mi dersiniz?
Bir tane daha var. Yettiği kadar yani bir göreceğiz bakalım. Oran olarak üç tane şey e, tutkal yedi yüz gramlık var. Yani iki, iki kiloluk tutkal var burada.
Bayağı Amerika'da galonla falan döküyorlar biliyorsun.
Tabii yani oh. Dev demiyoruz o yüzden. Dev bu böyle yetmiş kiloluk falan yapanlar var yani. Ee, bana biraz manyakça geliyor <laughs> ama ya bir önce bunu daha
<laughs> Estağfurullah. Manyakça derken kötü manada değil arkadaşlar.
hayır canım yani delice geliyor şu anda. Hiç daha yapmadan.
Elime okul bularsa, elime okul bularsa.
Bir şey olmaz Mayacığım, tutkal.
Şu an bak böyle çok güzel çıkıyor. Böyle bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Kesip içini boşaltsak?
Tamam. Yani olduğu kadar ya.
Bence bu kadar simli yeter.
Evet.
Ben, hadi karıştıralım.
Ver bakayım onu. Dur. Bir öbürünü de dökelim bence.
Hayır canım, daha varsa boşaltın.
Bunu da ben dökeyim, bunu da ben dökeyim.
Şunu, şunu da al. Ee, yani önce daha küçük bir şey yapıp.
Sonra büyüyor. Her zaman küçük adımlarla büyük adımlara gittiğim arkadaşlar.
Vay Maya.
Maya'dan büyük.
Söyle.
Ufak olduğuna bakmayın. Bazen böyle enteresan laflar çıkabiliyor Maya.
Ama böyle dikkat et, dikkat.
Dökmeden Maya.
<laughs> Ama tam yani tam.
<laughs>
Dikkatli.
Bekle.
İğrenç bir anne, anne, aman anne diyorum. İğrenç bir baba kızsınız şu an. Annem de arkadan bizim diğer kanalı seyrediyor.
Evet.
Tabii arkadaşlar
Tutkal, bunları nasıl temizleyeceğiz elimizden?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
diğer kanal diğer kanal demişken bizim bir de Aktuğ'un beraber seslendirme yaptığımız, masal seslendirmesi yaptığımız Fairy Stories and Songs for Kids adlı <laughs> başka bir kanalımız var.
Ha,
Onun linkini sen yazarsın, tamam mı Ako, ekrana?
Tamam yazarım.
Hadi karıştıralım.
Annem galiba Rapunzel'i seyrediyor.
Hadi karıştıralım.
Tamam bence yeter o kadar.
Karıştırıyorum.
Evet karıştır bakalım biraz.
Arkamızda oturuyor bakayım. Ne izliyorsun anne? Rapunzel mi?
Nasıl çıkıyor bunlar?
Uyuyacağım da masal izliyorum.
Oh, evet.
Evet şimdi bunu birazcık karıştırıyoruz.
Yardımcı oluyoruz.
Ay baba yardım et sen diyorum.
E bırak. E sen ben karıştıracağım diye daldın.
Sana kendi kaş... E sana da kaşık getirdim. O benim kaşığım.
Ama iki kaşıkla birden nasıl karıştıracağız şimdi?
Daha güzel oluyor.
Peki al.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Ne olacağını çok merak ediyorum.
Slime yaptığımıza inanamıyorum şu an.
Ben de ya.
Evet ya o kadar izledik izledik hiç yapmadık. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Tamam bence yeter bu kadar. Şimdi...
Tıraş köpüğü. <laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Şşt, yavaş yavaş.
Oha, dikkat edin. İçine doğru.
Şimdi affedersin ama bir tanesi osur gibi seçecek.
İyice Mayacığım, iyice.
Birisi işer gibi gözüküyor. <laughs> Bunlar nedir böyle?
<laughs> Terbiyesiz baba diyecek herkes sana.
Evet, terbiyesiz değil. Esprisi bu.
Wow.
Bak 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 bak. Allah. Şşt, yavaş yavaş dikkat. Çok hayır, aşağıya döndürünce olmuyor. Dik tutacaksın şöyle. Bak bak.
Bu muydu activate eden?
Hayır.
Aa bu niye böyle oldu be?
Bak çok güzel oluyor yalnız. Bırak bırak karıştıracağız zaten.
Ya çok iyi.
Bu niye çıkmıyor?
Bence iki tane yetecek. Tamam biraz dur. Bir karıştıralım. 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 Biraz fazla gelmiş olabilir.
Ay.
<laughs> Ya çok güzel bir şey bu ya. Yani slime olmasa bile ben bunu bayağı krema gibi yiyebilirim yani.
Aynen.
Ve çok güzel kokuyor.
Uy, ne biçim koktu. <laughs>
Bence çok...
Şeyi ne zaman koyuyorduk? Rengini ne zaman atıyorduk?
Herhangi bir zaman atabilirsiniz. Onun çok fark ettiğini zannetmiyorum ben.
Evet, istediğin zaman atıyorsun.
Öyle mi?
Evet ama benim arkadaşım Alisa bana bir tane attı. Bugün size örneğini getirecektim ama maalesef dolabımdan dün çalındı.
Ne, dolabından slime mi çalındı?
Nasıl yani?
Evet.
Dalga geçiyorsun.
<laughs> Hayır.
Allah Allah.
İşte o böyle önce tutkalı koymuş, sonra boyayı ekliyormuş. Boraklı suyla yapıyormuş ama.
Hı.
Bir de hmm,
Dur hadi rengini atalım. Bekle.
ben açacağım, beraber açacağım.
Hadi al. Çok fazla öyle boca etme.
Mayacığım çok dikkat et.
Evet.
Hatta içine doğru açın lütfen. Çünkü her yere gidiyor o.
Evet. Hiçbir yerden çıkmadı.
Sonra onu valla
Dur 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 öyle açma öyle değil. Yavrucuğum. Bunu değil buraya açacağız.
onu kurtaramayız söyleyeyim size.
Yok, onun ağzını, ağzını açman lazım Ako. Evet. Film var galiba altında.
Ben...
Hiç açmadık mı biz bunu?
Hayır.
Sarı yapmamış olabiliriz.
Aa, hiç açmamışız.
Bak.
Evet, doğru.
Ay en korktuğum an.
Ayaklarına, dik- ellerine dikkat et ha.
Ben çok korkarım arkadaşlar.
Çok ciddiyim.
Ya abartmayın be, en fazla boya olur elimiz. Allah Allah.
Boya olur ama çıkmaz hayatım.
Çıkıyor elbet ya. Allah Allah. Ne demek çıkmıyor?
Zor çıkıyor. Gıda boyası.
Niye gıda boyası bu kadar zor çıkan bir şey?
Sen sor diye.
Zararsız olan bir şey.
Aa.
Zararsız olan bir şey.
Ay arkadaşlar şu anda o kadar güzel görünüyor ki.
Niye öyle?
Aşkırdaşlar. <laughs>
Arkadaşlar, aşk, arkadaş.
Ay.
Evet.
Arkadaş. Ben...
Oo.
Hay süper renk.
<laughs> Hani mantı olur ya, üzerine yağ dökerler, ona benzedi.
Mantı.
<laughs>
Evet, bu da Maya'nın mantısı arkadaşlar.
Maya şöyle arka arka beraber yapalım. Yeşil oldu lan.
Ya biraz daha sarı sıkarsak olurmuş.
Fosforlu sarıymış bu.
Güzel.
Bence biraz daha ister.
Evet, ben sıkacağım bu sefer.
İster mi?
Hey, Maya. Nerede kaşığı?
Evet. Ee,
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
yok peçete lazım. İçeride peçete.
Evet.
Aşkım sen hadi git peçete al gel. Git peçete al gel.
Islak mendil vereyim. Bakayım.
Yok dur dur. Evet biraz bu renk bayağı bir şey açık nane yeşili gibi bir şey oldu. Şimdi evet.
Dönmüyor nedense.
Evet aktivatörü açalım.
Beraber dökelim mi babacığım?
Ay, hadi bakalım.
Ben al sen dök. Beraber dökecek bir şey değil.
Maya yüzüne ne oldu aşkım?
Bakayım. Şurası mı? Ya bir kızardı bir şey değdi oraya herhalde.
Hepsini döküyor muyum?
Hayır, böyle onu karıştıra karıştıra geçecek.
Ee, yok hepsini değil. Evet.
Biriniz karıştıracak, biriniz dökecek. Hadi bakalım.
Sen bana dur dersin.
Bak biraz daha. Tamam dur şimdi.
Hadi bakalım. Amerikalılar yapıyorsa Türkler de yapar. Yürü be.
Bak böyle bir şeyler olmaya başladı ha.
Versene bir tane.
Oldu mu Ako? Aa! Oha, çok iyi.
Maya dur. Birimiz yapalım. Böyle çok karışıyor.
Tamam, sen yap.
Düzgün karıştırmak lazım şu an.
Ay.
Ya Maya oluyor.
Ama kaşığını al. Allah Allah ya.
Ay olmuş bu slime gibi bir şey.
Elini alma.
Tamam oluyor zaten. Hadi. Sen bırak bana ben şey yapayım.
Hı?
Tut.
Ha, bunu alayım diyorsunuz.
Sana veriyoruz. Evet.
Affedersiniz ya.
Biraz da ıslak mendil.
Bunu daha karıştırıp ondan sonra
Al.
elimi sokmam. Eli de karıştırmamız lazım.
Ay yaşasın. En sevdiğim an. Yes.
Tabii sonra bir noktada hiçbir yere yapışmayacak çünkü o.
Evet. Ben bir elimi sokayım mı?
Hayır.
Şimdi sokabilirsin canım.
Şimdi değil. Right now's not the right time bence. Hala çok şey. Biraz daha bence lazım ondan.
Evet. Birazcık daha sık bakalım.
Tamam.
Aa, çok enteresan bir kıvama geldi.
Simleri de görünmeye başladı ha.
Evet.
Ee, hop. Oluyor, olacak o da. Bak, hissediyor musunuz
Oluyor, daha karışık.
Evet, evet.
içindeki la- elastikli? Bak. Çok iyi ya.
Biraz daha koyayım mı?
Bir daha yap da resim çekeyim. Süpersin.
Biraz daha koyayım mı?
Bakayım.
Bakayım.
Bence ne kadar ondan koyarsan o kadar iyi.
Evet. Koy biraz daha.
Değil mi Ako?
Bilmiyorum, herhalde öyle.
Sanki öyle.
Evet, ben bunu artık elimle devam edeceğim.
Ben de, ben de. Geldim babacığım, geldim. Test yanındayım.
Şunu alır mısın canım?
Bir dakika.
Bir saniye.
Al şuradan tut. Burada bir şey yok. Buradan tut.
Nerede? Ha, sapından mı?
Ha, sapından tut.
Bir.
Mersi.
Mayacığım sen yapma. Bir elin boşta kalsın çünkü sen yani yap da. Sen şey, Renu onu dökeceksin Renu'ya.
Tamam o zaman bu zaten kendi elim. Olmuş mu?
Nasıl bir his? Nasıl bir his?
Çok güzel. Biraz daha dök. Biraz daha dök.
Yo.
Biraz daha.